Aa, mavi.
Oluyor mu?
Evet.
<laughs> Sihirli kalemle renklendiriyoruz.
Bak hiç taşırmıyor. Gördün mü?
Evet.
Oo, kendi yapıyor bir de.
Devam et anneciğim.
Gördün mü? Kendi yapıyor.
Ama hep aynı yerleri yapma, sayfa yırtılır belki. Hı, kafasını da yap. Çok güzel oluyormuş değil mi?
Evet. Ama hem de kendi yapıyor bu.
Evet, diğer dinozorları da boya.
O bu da mor. Olmuyor mu?
Yok, orası olmuyor. Orası boynuzu sanırım.
Hı. Onlar da onun şeysi. Tamam.
Gövdesini neden yapmadın o dinozoru?
Ne?
Bak gövdesi kaldı. Önce buralarını yapmadın diyorum. Şimdi küçük dinozorda sıra.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet. Bu dinozorun rengi neymiş?
Kahverengi.
Kahverengi mi? Bence gri o.
Ay şimdi şunu da mı yapacağım?
Nasıl?
Burada.
Yap bakalım onlar da oluyor mu? Dinozorları da o sadece ama.
Aa, mor. Bu çıktı.
Hmm.
Şunu bu.
Bence sadece dinozorları boyuyorduk. Onlar boyanmıyor. Ama bak buralar da boyanıyormuş. Bak zemin de ıslandıkça toprak rengi çıktı ortaya, gördün mü?
Bu yeşil. Bak buradan.
Bir bakayım sayfanın arkası da ıslanıyor mu böyle? Arkası da ıslanmıyormuş. Çok iyi ya.
Anne.
Efendim.
Çok var mı?